Merhaba arkadaşlar, channel'ımın kaçıncı videosu? Üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Hunger Games oynuyoruz. üç, iki, bir, başla! Tıt. Breezy Island. Yılların oh hova. Gel gel sen buraya gel. Taş kılıcı aldık, gömüyoruz tabi gelene geçene. Fazla atar yapmayalım ama bize de koyabilirler. <laughs> Abi çok saçma. Ha bu ne? Oha benim demirim varmış. Oo çok iyi çok iyi. Oba ben giderim ortaya. Ben giderim ortaya. Oba be. Vallahi çok iyi oldu bu. Biraz araştıralım. Nerelere gidebilirim? Texture pack'i e, açıklamaya koyarım. Linkini değil de adını yazarım. Anlamışsınızdır da zaten. Şu an Skype'tan mesaj atıyorlar. Tamam. Artık öyle bir sorun olmayacak. Şöyle güzel bir envantere sahibiz. Chest bırakmamış açlar ya. Millet aç gibi chest dolu boşaltıyor ya. Bunları toplayalım. Kova bulursak hoş olur. Ama zaten şu anda sekiz kişinin falan kalmış olması normal çünkü bir iki tanesini de ben öldürdüm kendi ellerimle.
Aa, buralarda bir chest olsa hoş olmaz mı? Ama şurada chest varsa, ama buralar ilk giden chestlerden ben de iyice kafayı yedim herhalde. Çünkü bura bayağı ilk giden chestler oluyor bura. Ama buraya çıkan birini görmedim ben. Siz gördünüz mü? Evet, biri çıkmış. Peki ya şuradaki chest? Bu chest'e boş bırakılmaz zaten. Havuç yiyelim de cam basalım şurada. Aa. Sizce ne yapabilirim? Aa, beş kişi var. Bir benim. Şuradaki chest'e bırakacaklar da ben göreceğim zaten. Şuradaki adamı alayım. Of, at. Vurdu.
Armor'u benden iyi. Ve şu anda canı da. Team yazalım bakalım ne der. Şimdi o kadar oku boşu boşuna menzil almayan bir yer. Bu adam valla çok gerçekçi. Kız yine kendi yapmış belli oluyor. Oba. Diamond. Ama bir tane olmaz ki. Bu alındıysa hepsinin alındığını tahmin etmek zor değil. Değil mi? Diamond kürek yapabilirim. O da iyi olur. Aha biri daha. Team diye. Tamam yes dedi yes. Amına koy orospu çocuğu. İpne. Vurma. Orospu çocuğu vurma. Hayır. Ah, ah. Hayır. Hayır. Öldük. Neyse. Bu videoluk da benden bu kadar. <laughs> Videonun sonlarına doğru bir küfür, küfür içerikli yaşadık. Vay. Şunun ağzına bir tane vuracağım.
E, neyse. G G dedi ya. Neyse, bu videoda benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Aşağıda bir takım linkler vereceğim zaten. E, işte vay be, ölmeseymişim deathmatch'e kalıyormuşum. Neyse. Hepinize hoşçakalın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bay bay. G G.